Ananı adamın ağzına zırh sokucu delici attım amına.
Selamlar.
Oğlum namlu daha fazla aşağı inmiyor arkadan. Bak sakın götü dönmememiz lazım bunlara. Ah!
Ne vurdu? Önümüz düşman.
Nerede?
Önümüz tam önümüz.
Lan BTR. Patladı.
Hadi.
Yok siz gidin.
Nereye gidin lan? Dur dur. Döndür arabayı. Hayırdır ya, nereye gidin diyor bu. Bin arabaya bin.
Kız sen hala overthinkliyor musun? Tamam kalk hadi, bırak overthink'i, kalk abi.
Yer yok oğlum. Heh, tamam.
Helikopter geliyor.
Birisi iki kişilik yer kaplıyor. Şişkonun biri var arkada.
Kimmiş o?
O kendini biliyor.
Beni sinir etmeye çalışıyor ya.
Helikopter bizi takip ediyor.
Kendi zararlı çıkacak.
Görüş alanından çıktı, bir iki mermi tuttu.
Tank lan önümüz.
Kara geceler üzerime titreyen.
Adamın götüne mi bakıyorsun lan?
Ne? <laughs> Nepe bakıyordum. Ya ben hala şey anlamadım. Türklerin üniforması bizimkinden nasıl farklı?
Bak bizde püskül var.
Tam bizim bazılarında yok ama.
Nasıl biliyor musun ya? Türk adamlar Türkiye benziyor işte ya. Haşmetli, daşşaklı. Anladın?
Ya öyle olursa seni vururum falan yanlışlıkla. Ne
Aa helikopter.
Ona vurabiliyor mu ben?
Vurabiliyorsun oğlum. Oo gel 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 gel. Bak önümde. Dursun öyle. Bekle, sakin ol. Bir dur. Oo siksen vuramam. İnmedi tamam.
Ne diyorsun?
Yok yok yok. Yoksa. Ben ananı. Ne yapıyorsun Scofield'de?
Scofield ne haber?
Scofield iyi, senden ne haber desene.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Sayın konuklarımız, 30 dakika sürecek olan yemek ve ihtiyaç molası
Sallanıyor mu lan? Geç otur da sallayayım.
Salla. Kaydırak bile var bak.
Arkadaşlar cap gidiyor, siz burada flört ediyorsunuz
Oğlum saysanıza, ne sallaması, neyi sallıyorsunuz, kimi sallıyorsunuz ya?
Az siktir, Pars geliyor. Scofield neredesin?
Ortamın sonu tek adam var mı bizde?
Mortarı yedik ağzımıza, iyi izle.
Yok bir şey yok.
Ananı sikeyim. Ya biz nereye düştük amına?
Amına oğlum squad 2 değil mi bu da?
Ondan çok iyiymiş, çok iyiymiş.
Oo harika vallahi harika.
Bana pandik ya, ne olur kanka, ne olur ben de oynayayım ya. Adam.
Ananı geri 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 geri.
Geri al, geri al.
Araç sesi var.
Ekin şurada bir araç var. Bizim Aktif gidiyor.
Markla markla markla.
Bizim değil, bizim değil. Ölmedi.
Patladı güzel.
Bu ne yapıyor ya? Kaç metre? 600.
İndirme yapıyor.
O Holi'ye 2 tane vurdum vardı, haberiniz olsun. 2 ya da 3 tane vurdum.
Çok iyi lan.
Altı ana yolda araç var. Tovios. Ölür müyüz?
Kaçayım mı?
Devam et, bir hareket et. Tamam dur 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 dur.
Geri geliyor.
Dur amına koyayım, stabilizene ya. Bu ne reload amına.
Sordum kimdi bu güzellik?
Ya dur şurada galiba.
Gördüm gördüm gördüm.
Dur gördüm. Dur. Dur gördüm. BT'de F4 sen de sıkabilirsin. Patlattım.
Bizden var ama. Oo bura piyade dolu. Sağ. Kanka en az 10 kişi var burada. Kanka şuraya bir tane atabiliyor musun? Çok iyi.
Gitme.
Bu lavuk kim abi?
Karşı.
5 şurada bir lojileri var bak.
Solda bir şey var lan. Ananı sikeyim. Ata tank var burada.
Kanka. Göremedim ben. Paleti al da bari.
Tank var, bize bakıyor şu an. Devam ata kaç.
Şu yıldızın da zırhlıları var şu yılda.
<laughs>
Iskaladı mı? Yok.
Ya kaç artık Kaç.
aldı. Palet gitti.
Tam kımıldama kanka. Nerede kanka bu araç?
Burada bir yerde olması lazım sesi. Aha bu. Dur.
Görmüyorum, uzaklaş.
Var ya. Korusunlar, inmem lazım.
Kanka.
Ya.
Aa bizim tanka bir şey sıkıyor. Kim sıkıyor? Bakalım bir ona. Uy! Uy! Dur!
Lan!
Ben senin zayıf noktanı biliyorum Oros. Kırdım her yerini. De geri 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 patlattı. Tamam geri çıkalım. Allah bu ne? Tamam işte. Amına koyayım, ne yaptın öyle çıkılır mı? Hadi oğlum rezil etme bizi. Aynen, ne oluyor? Yapma. Ya Ataylan yapacağım. Buradan geçersek patlarız, Allah çarpsın. Atay yoldan çık amına koyayım.
Yotani uyan uyan.
Ne oluyor lan?
Kanka bir tur Misursa versene, Misur sürsün bir.
Hayır, kullanmayacağım kardeşim.
Niye? Özgüvenin mi yok lan? Anksiyeten mi tuttu?
Sen kullan reis.
Kanka bize dedi ki ben training yaptım dedi. İndirmesini de biliyorum, kaldırmasını da biliyorum dedi.
Ya bak ben sana yemin ediyorum, bak seni ben J-Turn'u indirirsen bana burada bu kadar insan içerisinde söz ver. Kral şimdi J-Turn.
Heli var lan. Heli'yi kovaladık mı? Main'e gidiyormuş gerçi. Oy.
Burnun ucunda bak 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 bak.
Burnunun ucunda dönüyor. Ananı avradın. Ananı s**.
Bekle abi bekle. Çıkmadan bekle.
Dur diyor.
Tank direkt karşımıza çıkacak. Büyük ihtimalle bizi gördü, bizi bekliyor. Tamam, sabah yüklü değil mi?
Yüklü, yavaş çık.
Yavaş yavaş çık abi, ilk ben göreceğim zaten.
Gördüm gördüm, dur.
Diye gördüm.
Vuramadı o da. Canımız kaç?
Göremiyorum ki, nereden gözüküyor? Can en sağdaki.
Daha kaç kere vuracağım ben bunu?
Tank yok tamamdır.
Medi'yi kaldırsanıza Medi'yi.
35 saniye bak. Kaldırdınız kaldırmadınız ölüyorum.
Kanka sen neredesin?
Ben yukarıdayım. O da
Araç hangisi kanka? Bu araç ne? Düşman mı bu?
Hadi atma.
İzle.
İzliyorum.
Evet, sorry TK.
Hadi buyurun.
Ben sigara dumanının altında yana yana.
La bir uluma orospu şu.
Niye ulumayayım? Oyun mu oynuyor?
Oyun oynamıyorum adamlar, oyun oynatmıyorum kardeşim.